Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 61 yaşındaki bir kişi mahalle içerisinden geçen dere kenarında ölü olarak bulundu. Edinilen bilgiye göre Elbistan ilçesine bağlı Sevdilli Mahallesi'nde yaşayan İbrahim Çalar, sabah saatlerinde komşuları tarafından dere kenarında hareketsiz yatarken bulundu. Durumun ihbar edilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yapılan sağlık kontrolünde Çalar'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Jandarma ekipleri olay yerinde inceleme başlatırken yaşlı adamın cenazesi ön otopsi yapılmak üzere Elbistan Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından İbrahim Çalar'ın kesin ölüm nedeninin tespiti için cenazesi Kahramanmaraş Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor.